Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere, hatta şu an görmüyorsunuz ama artık görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere bin yetmiş dört tane Ninja Maskot ve üç bin yedi yüz doksan beş tane Ninja Turtle var. Bunlarla ne yapacağım derseniz yeni Fuse taktiklerini, en iyi Fuse taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu Fuse taktikleri için yapmanız gerekenler ve almanız gerekenler şu. Bir sürü platinum barınız olması lazım arkadaşlar ki şu yumurtayı açıp pet alabilirsiniz. Ya da benim yayınlarıma gelerek benim yayınlarımdan dağıttığım petlerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki altmış üçtesiniz, yani en son yumurtaya geliyorsunuz. Bu arada en son yumurtadan oluyor. Şu ikisi önemli. Mesela şunlar çıkmıyor diye üzülmeyin. Yani şu ikisiyle de şu en iyi rainbow'u çıkartabiliyorsunuz yani arkadaşlar. O yüzden yani bir sıkıntı olmasın. Ayrıca bu yumurtadan bunu çıkartırsanız tabii çok daha iyi olur. İlk başta mine'dan petleri gold yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an yapmayacağım bir sürü olduğu için. Sonra buradan otuz birinci adaya gidiyorsunuz. otuz birinci adaya geldiğinizde de buradan Rainbow Pets yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani her yüz tane normal pet bir Rainbow Pet ediyor. Yani on tane gold'a on tane de Rainbow'a gidiyor yani. on tane gold bir Rainbow, on tane normal ise bir gold ediyor arkadaşlar. Şimdi hemen Fuse makinesine gidelim. Sanırsam bu yirmi sekizdeydi. Doğru mu? Aynen. yirmi sekizinci bölgede arkadaşlar. Hemen geliyorsunuz buraya. Şimdi bakın, bu çok önemli. Ninja maskotlar eğer varsa bundan yirmi tane yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Cyborg Dominus. Eğer ama şansınızı denemek istiyorsanız hemen şans iksiri açıp deneyebilirsiniz. Bakın ben açtım şu an. Şöyle on beş tane basıyorum. Mesela ben yirmi bastım ya. on beş tane de gelme şansı var. Bakın gördüğünüz üzere geldi. Mesela bayağı işe yarıyor. Ama yirmiyi tavsiye ederim arkadaşlar. Gelme şansı çok daha fazla. Ama gördüğünüz üzere bunlardan da gelebiliyor. Yine üzülmeyin. Çünkü bunları da rainbow yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şimdi bir de Ninja Turtle var arkadaşlar. Eğer o kadar fazla Ninja Mascot yoksa veya siz kendiniz kullanıyorsanız Ninja Turtle'a gelebilirsiniz. Bundan kırk tane deneyebilirsiniz arkadaşlar. Maksimum kırk beş oluyor. Tabi yapabilirsem. Gördüğünüz üzere kırk oldu. Tabi kırk beş yapamadım. Bayağı fazla olduğu için. Bakın kırk tane yaptım ve gördüğünüz üzere Cyborg Dominus. En iyisi bu arkadaşlar. Bakın en iyi yöntem. Eğer Ninja Mascot'ta yapmak istiyorsanız yirmi tane, yüzde seksen garanti yirmi tane ile oluyor. Ama yüzde yetmiş ve yüzde altmış beş istiyorsanız yüzde on beş, yani on beş tane Ninja Mascot'la da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ninja Turtle, kırk tane Ninja Turtle yaparsanız yüzde seksen beş yüzde doksan arasında alıyorsunuz. Ama kırk beş yaparsanız yüzde doksan beş yüz arası alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Ben yaptım mesela kırk. Gördüğünüz üzere bana golden'ını verdi. Yani bu şansa bağlı, tamamen şansa bağlı. Ama bunlardan da on tane yaptığınızda dediğim gibi rainbow yapabiliyorsunuz. Eğer on tane gold cyborg Dominus alırsanız da onu da rainbow yapabiliyorsunuz dediğim gibi, yani üzülmeyin. Bakın bayağı kırk beş yaparsanız tabi daha garanti olur. Ben kırk yaptım mesela, şu an kırk beş yapıyorum mesela. Gördüğünüz üzere elli K'yı direkt veriyor. Şunda da yirmi yaparsanız arkadaşlar, hatta yirmi iki yaptım, yirmi olmuyor, uğraşmayacağım. Gördüğünüz üzere bakın bunda daha az. Çünkü daha az veriyoruz ya, Ninja Turtle'da daha fazla arkadaşlar. Eğer Ninja Turtle alırsanız tabi çok daha iyi olur. Ninja Mascot çünkü fazla bir şansı yok. Ama Turtle'la daha çok yapmayı düşünün arkadaşlar. Turtle acayip iyi. Çünkü ne kadar fazla o kadar iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere on altı tane Cyborg Dominus'um oldu. Yani bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Açıkçası benim tavsiye ettiğim kırk tane Ninja Turtle kullanabilirsiniz Rainbow, gördüğünüz üzere. Ama kırk beş daha iyi olur. Eğer az varsa otuz altı, kırk beş ve eğer az varsa otuz beş ve kırkı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer çok varsa tabi direkt kırk beş yapın derim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi fuse'lar dilerim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu.